Kim demiş ağzım Uludağ kadar? Tabii ki İrem Derici söylemiş bu sözü. Ve e, daha sonrasını okudukça yani bir kız kendine nasıl bunları yapar diye düşündüm. Çünkü diyor ki önde oturanlar şanslı gibi gözükse de diyor e, aslında şanslı değiller. Ben çünkü diyor şarkı söylerken tükürüyorum diyor.
Aa,
Ay bunları nasıl söyleyebiliyor? <laughs> Bir kadın hani tükürüyorsa bile kamufle etmeye çalışır benim bildiğim. Ön masalar, masalar genelde şanslı sayılır ama benim sahnemde asla demiş. Çünkü demiş benim ağzım büyük, tükürüyorum demiş. Ben şarkı söylerken tükürüyorum. O yüzden şimdiden masaları peçeteyle donatalım demiş. Ay bayılacağım.
ay.
Bakar mısınız e, ağzım Uludağ kadar demiş. Ya bunu konuşulmak için mi yapıyor?
Şey yapsın, öne bir perde koysunlar.
Gerçekten tükürerek mi konuşuyor? Tükürüyorsa bunu nasıl söyleyebiliyor? Bir de üstüne üstlük peçete ikram edin, yüzlerini silsinler şapur şupur diyebiliyor. Bilemedim ya. Bir kadın demez bunu yani.
E kendisiyle barışık da ondan hocam.
Abi bu kadar da barışık olamazsın ya.
Olsun yani biraz fazla
Bıyıklarını alıp e, video paylaşıyor. Yetmiyor, tükürüyorum peçete verin diyor. Yani ne bileyim baksana Allah aşkına yani. E, değişik bir kız ya. Başka bir dünyadan gibi yani. Hani kadınlar genelde hep böyle en süslü, en şey hallerini e, yansıtmaya çalışırlar. Hep böyle bir kusursuz gözükmek isterler. Bu zorla kendini kusurlu göstermeye çalışıyor.
Değişti birden ama eskiden böyle değildi. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum İrem Derici'den.
değişti mi?
Çok değişti bence.
İyi takip eder miydin?
Ben çok takip ediyordum eskiden şarkılarını yani çık, ilk, ilk çıkıştan sonra.
Ha.
Ama çok değişti bence.
Neden değişti?
<laughs> Bilmiyorum, belki zayıfladı değişti, bilmiyorum.
Değişmiştir sence? Ha, tarzı.
Ama çok,
Evet, huyu suyu değişti değil mi? Bu zayıflayanlarda bir değişiklik oluyormuş ama dediğim gibi ya hanımlar bilmiyorum hanginiz söylersiniz?
evet. Hani özgüven diye bir şey de var tabii.
Ben tükürüyorum. Ee, benim beyim günde iki kere e, duş alıyor sayemde falan diyebilir mi mesela bir kadın? Ben e, öyle bir kadın görmedim, inanmıyorum açıkçası.